Kıymetli arkadaşlar, hepinize selamlar. Cumhuriyet Tarihi Belge Okuma serimizin kırk dokuzuncu bölümünün ikinci videosuyla sizlerle birlikteyiz. Hatırlayacağınız üzere bu bölümde Fevzi Çakmak Paşa'nın bir beyannamesini birlikte okumaktaydık. Ve tam olarak şu nokta kısmında son cümleyi okuyarak videomuzu bitirmiştik. Ve şimdi şuradan hep birlikte devam edeceğiz ve vakit kaybetmeden metnimizi okumaya geçelim. Düşman parasıyla satın alınmış isyan rüesasının, burada şuna dikkat çekmek lazım. Fevzi Paşa e, isyanı çıkartan liderleri düşman parasıyla satın alınmış olarak tanımlıyor. Düşman parasıyla satın alınmış isyan rüesasını, yani isyan liderlerinin teşvik ve ifsatlarına bilerek kapılmış olan köyler ahalisinin dahi müşevvik ve müfsit isyan rüesasını derdest ve Cumhuriyet hükümetine teslim ettikleri halde bu gibi kandırılmış köyler halkı dahi kendilerini kurtarmış olur. Umumun malumu olmak üzere iş bu beyanname mülki ve askeri bilumum hükümeti cumhuriye, şöyle kelimeyi görmek için temizleyelim. Hükümeti Cumhuriye memurları tarafından mıntıkaları dahilindeki en küçük köylere kadar ve her vasıtaya müracaatla derhal neşr ve ilan edilecektir dedik. Ve bu videomuz da şu noktada tamamlanmış olsun. Önümüzdeki videoda şu kalan kısmı topluca okuyarak bu bölümü tamamlamış oluruz. Evet kıymetli arkadaşlar, belgemiz bu şekildeydi. Belge ile ilgili sorunuz olursa yorum kısmında konuşabiliriz. Künyeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.